Küçük bir bakkal olarak başlayıp işletmeni mükemmel bir süpermarkete dönüştüreceksin diyor. Ürün tedarik edip rafları dizerek başla. İflas etmemek için satış fiyatlarını ayarlamayı unutma. İyi eğlenceler.
Oo, Bakkal Mahmut. <chuckles> Çok iyi.
Bak <laughs> ha, okey. Onu gördüm. Toptancıdan alıyoruz.
Toptancı değil.
Mısır gevreği. Kaç paramız var bizim şu anda? elli dolarımız var. Değil mi? Aynen.
Ekmek alınır ya baya.
Ekmek alalım.
Ek- ekmek iyidir ya ekmek.
Bunun fiyatı ne kadar tutuyor lan?
Her bakkalda olması lazım.
Ha, üç dolar.
Ama şimdi nereye gelecek onlar?
Ha.
Gelen kutuları al diyor.
Direkt buraya kapının önüne git.
Ha gel. Aynen.
Aa.
Şimdik.
Bu ne?
Buraya
Mısır gevreği mi?
Makarna.
Makarna. Yok makarna. Oo. Ankara markası değil mi?
Ankara mı?
Yok, yoksa kimse almaz valla.
ha böyle koyuyoruz.
Allah fazla
Oh.
<laughs> Eyvah.
İyi, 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 iyi.
<laughs> Eyvah.
<laughs>
Kartonları da kapının önüne bırak da karton toplayanlar alsın, yazık elemanlara.
Hocam bence de öyle yapalım.
Bence de mantıklı yani.
Oyunda öyle bir şey mi var lan?
Aynen.
Ya hayır oğlum, şaka yapıyorum.
<laughs> Fiyatlandırma.
Etiketin üstüne tıklıyorsun. Ortalama piyasa fiyatı var. üç on iki yazıyor hatta. Sen onu üç yirmi yapabilirsin. üç elli yapabilirsin.
Ha.
Tamam üç on iki diyelim. Millet kazıklasınlar amına.
Allah alan alacak. Alacak ya.
Burada doksan dokuz diyor.
dört on beş iyidir bak bence.
Ey, ey.
Ben kanka bunu yüze vereyim.
Dö-
<laughs>
<chuckles>
Bunu da ikiden verelim.
Abi bir dakika, ortalama fiyatı onun üç değil miydi? Biz mi yanlış hatırlıyorum? Yanlış mı gördüm? Evet kanka, üç doksan altı bu
Piyasa fiyatı dört dolarmış.
Aha.
arada.
Aha. Aha.
Ekmek.
Sen zararına sattın onu şu an, haberin olsun.
Olsun, ucuz diye alırlar.
Veriliyor.
on kuruş fazla verdin.
<unintelligible> Verdi.
on kuruş fazla verdin abi.
Dur dur. Bak.
<laughs> Abi. Adama verdin artık.
Hayda. Başlar başlamaz dükkan on kuruş zarara girdi.
Çıkar diyor.
<laughs>
Ulan.
Tamam versin ya.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi.
İlk müşterinin kârı olsun. Aha. Kaç para alacağım buradan? iki dolar. Buna basacağım.
Galiba.
Okey. Oo, oo. Gel gel gel. Bu da kart veriyor. Ben K D V'yi kesiyorum ha buradan.
<laughs>
<chuckles> Doğru dedin kardeşim.
Oo.
Ama arada sırada bir kendine de çıkar pay yani. Ver onu da sekizden abi.
Yedi buçuk.
sekiz al hocam.
<chuckles> Dolandır
Ciro, dü-
<laughs>
sekizden.
Ciro dükkan döndürsün de yeter o.
Dur oğlum benim. Ben birazcık büyüyeyim, bunlar kazıklamaya başlarım ben. Kart veriyorsunuz. Aa, çekeceğim şimdi buradan on sen.
Kaliteli insanlar da geliyor.
Yani bilmiyorum artık, orası sana kalmış.
Kaliteli insan da makarna almaz ama şimdi yani.
<laughs>
Adam takım elbiseli milletvekili gibi.
O ruh, belki ruhu fakirdir amına koyayım.
Belki fakir sevgilisine götürmek için şey yapıyorsa.
Oğlum toplantıda makarna ısıtacak belki. Sana ne?
Noodle olsa.
Yani.
Bakkal.
Bir yakın zamanda satın alacaksın
Hadi bakalım.
Gel kardeşim, gel kardeşim, gel saçına soktum gel.
herhalde abi.
Bu Afganlı'ya benziyor ama. Olsun. Afgan'a fazla çek abi.
Para üstü.
<laughs> elli kuruş ver.
Doğru bu arada, fazla çek kanka yani.
Dur lan fazla verdik.
Neredesin yani?
Utku gel, Utku gel, içeri gel.
Ha Utku geldi amına.
Giriyorum.
Aa Utku. Harbi Utku.
<laughs> Merhabalar.
<laughs> Utku geldi amına. Oo, oo dolduruyor dolduruyor. Allah seni.
Yok ya,
Dublaj yap Utku.
Git
fakir bu ya.
Dur dur.
git makarna al amına koyayım.
Utku dublaj yapsın.
Allah param yok abi, canı sağ olsun.
Senden beş lira alıyorum amına koyayım.
Bir dakika.
Aa olmuyormuş lan.
Ay olmuyor.
Ha.
Ricardo geldi amına koyayım. Ricardo'ya bak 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 bak. Ricardo'yu görüyor musun?
Aa, Paris'te geldi.
Aa, eşi de geldi.
O bir şeyler satın aldım.
Abdülkerim
Ee,
Zenginler geliyor bu arada. Mısır gevreği alabiliriz aslında.
Aynen.
ekmek alak. Makarna alak.
Reis parayı bitirdin.
Ne kadar paramız var ama bakın.
yüz üç var, doksan bir verdim.
yüz dolarımız vardır. Ella var. Geldi.
Hoş geldin. Oğlum ne oldu lan? Işıklar gitti.
Aa, ışıklar gitti.
Elektrik gitti ablam.
Elektrik gitti valla.
Kusura bakmayın.
Bu ışıkları yakamıyor muyuz ya? Bak bu gece bir şey bulam.
Adam bir şey bulamadı.
Feryadım yaşarken ölenler için.
Yatmayacağız mı?
Bakkal Mahmut. Bakkal Mahmut çok iyi oğlum bu arada isim olarak ya.
<laughs>
<laughs> Bakkal Mamut.
Her, her söylediğime böyle babacığım.
Yönetim banka.
Adam tam ticaretçi olmak istiyor.
Oha kredi çekebiliyorsun.
Krediye gerek yok ya şimdi.
Oğlum krediye gerek yok bence ya.
Müşteri bekliyoruz.
Saat dokuzu geçti. dokuzdan sonra müşteri gelmez. Enter'a bas, diğer güne geç.
Ha.
Ha.
Bulunamayan ürün iki.
Ha, burada şey yapıyor.
Yeni güne başla. Bugünden itibaren günlük faturaların gelecek. Abo.
Hadi buyur.
Aynen öyle.
Allah.
Oo.
Son ödeme günleri gelmeden bilgisayarından ödeme yapmayı unutma yoksa otomatik
Sabahları ışıkları kapalı tutmaya bak.
Aa, dert
ödenirler.
Adem kaçtı.
etmeyelim bak, sinyalcinin tanıdık bankacısı varmış.
Aa, doğru dedin. <laughs>
Orada oradan çözeriz o zaman.
Okey. Ha, dur dur bir dakika dur.
Ekmek fiyatlandırmayı unutma. Ekmek fiyatlandırmayı unutma.
<laughs>
Çok iyi abi.
beş.
Mükemmel.
<laughs>
Şey
Geçiyor
Alan olacak mı lan?
gelecek ya.
geçiyor.
Faturaların
Çok merak ettim.
Çok kanka pahalı olduğu için alan olmuyor.
gelecek.
Sadece pahalı ürün deyip geçiyor.
Ha.
Senin ma- mağaza puanına yansıyor yani.
O zaman üç doksan altı yaz.
dört lira yazsan yeterli. Hayır bak.
üç doksan altı iyidir bence.
O o piyasa fiyatı abi.
Piyasa fiyatı da üç doksan altı diyor.
Bak üç doksan altı yerine yazmak yerine dört lira yazabilir. Hiç sıkıntı yok.
Aynen.
Tamam, bu gel ablacığım, gel ablacığım.
Ablam geliyor.
Hoş geldiniz.
Gel.
Öyle.
Üç tane ekmek al. Makarnaya yöneldi.
Bir tane.
Yağ neden yok? Yağ.
Paramız yok.
Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
<laughs> Bence gayet normal.
Oo gözlüklü abimiz.
Muhittin dayı.
Muhittin amca.
Ben sana niye yetmiş beş veriyorum abi?
Sen, senin o gözlüklerine sokayım.
Tam Muhittin tipi var adam.
O gidip
Tam öğretmen tipi yok mu bu arada?
Aynen aynen.
para üstü altı.
Tam.
Para üstü vermiyorum amına koyayım.
Veremezsin, öyle bir şey yok.
Evet, daha yeni dolandırmaya çalışıyor, o da yemedi.
Oo. Kardeşim benim.
Dayıymış.
Oo, zengin geldi. Allah'tan çok çok alıyorlar da.
Hı hı.
Oh oh oh. Makarna iyi gidiyor ya.
Makarna sağlam akıyor ya.
Makarna ya bunlar makarnacılar.
Ver ablacığım.
Toplam perakende mi yapsaydık acaba?
Çok pahalıya gidiyor. Güzel para bırakıyor yani.
O temassız ödeme yok mu ya kardeşim? Hangi devirdeyiz ama?
Maalesef.
<laughs>
<laughs>
Onların devri farklı o zaman dayı.
<laughs> Burası herhalde Afganistan amına koyayım.
Sinyalci Ankara olsa daha çok satılırdı demiş.
<laughs>
Mantıklı. Harbi mantıklı. İç Anadolu.
Kanka Ankara olsa satılmazdı amına koyayım. Çalınırdı.
Polis geliyor polis.
Ya oğlum Allah Allah ya.
Öyle bu arada, öyle öyle.
<laughs> Dur oğlum, de, belediye izliyor, belediye.
<laughs>
Buradan Ankara Belediyesi'nden çok özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. <laughs>
<laughs> Sinyalci niye işimizi veriyorsun demiş gülmüş.
İşi ben koydum. Kopayı sen çıkardın ha.
Ha geliyor dayı.
Oo kral bak bak bak.
Abdülkerim'i bu adam. Arap kardeşim, bu fazladan vereceğiz bunu.
Şimdi müşteri çekiyoruz.
<laughs>
Bereket versin.
Eyvallah ablam. Eyvallah. Bir daha beklerim.
Aha.
Ha geldi.
Yine geldi.
Geldi
Gel
Bu şey
teyyare.
geldi.
bu şeye benziyor.
Geldi.
İrfan Can Kahveci'ye benziyor ama.
Mesut Mayem yesin. Fatih benim yarramı yesin.
Ama
<laughs>
Bence çaldı o ama bak.
İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'nin futbolcusu ekmek alıyor bizden.
O saat şey yapıyormuş, satıyormuş.
Ananı
Soru saat kaç? Elbise nerede aldın? Buna ne nasıl bir e, soru?
s**eyim dur.
dört yüz dolar. Oh.
Aa dört yüz o.
<laughs> Dur, dur.
O değil de para vermeden gitti o, fark ettin mi abi?
Yok la, aldık ondan ya.
Yok yok aldık parasını.
Ama bir an çıkacak zannettim kadın ya.
Ablacığım yiyorsunuz yiyorsunuz sonra niye davul gibi şiştin diyorsunuz ama. İki tane ekmek almış. İki tane ekmek senin neyine ya?
<laughs> Aklıma Recep İvedik'in sahnesi geldi.
İyi para veriyor.
Latex Love.
Motex Love. Vay koçum benim. Akşama güreş mi var lan?
Vay koçum benim.
<laughs> Akşama çık kalem açma bana. <laughs> Kaç bekliyoruz?
Oo.
Şöyle bir tane alayım. Şöyle bir de ekmek alayım şöyle. Ekmek arası makarna yaparız. Ee, şöyle abi bir de kart uzatacağım.
Ekmek arası makarna.
Asla nakit vermeyeceğim.
Ekmek arası makarna.
Eyvallah.
Makarna. Çok iyi.
<laughs>
Koçum benim. Ajan Smith oğlum bu ya.
Ay.
İrfan Can Kahveci.
Lan kadın gözükmüyor.
Dur dur.
Ne bu kadar?
Işık kapalı kaldı.
<laughs> Oo iyi sağlam alışveriş yaptı.
Güzel güzel.
Oha.
Çok güzel alışveriş. Oo mis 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 mis.
Güzel kapattık ya. Allah.
Aha.
Saat sekiz on altı.
İrfan Can Kahveci.
Aha İrfan Can Kahveci. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Ee, merhaba.
Merhaba. Abi bize bir meres lazım ya.
Merhaba.
Merhaba. Bir ekmek alacaktım.
Merhaba.
İki ekmek alacaktım.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bir şey bak. Poşet alıyorlarmış oğlum. Aha Yaşar geldi.
Selamünaleyküm.
Yaşar'ın hareketi bak bak. Bak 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 bak.
<laughs>
Dayı nasıl gidiyor işler?
Aa.
Ay şunlardan bir geçiver bakalım.
Oo.
Fazla çekme ha. Heh, eyvallah kolay gelsin. Hadi bakalım.
Lan makarnayı sömürdüler lan.
Oğlum iyi makarna iyi gitti lan bu arada.
Harbiden ha.
Bir de faturalar ne zamandan ne zamana geliyor ki ona bakmak lazım.
Vay. Bitirdin lan bitirdin. Ürün kalmadı. Oha. Şurayı bir kapatalım kardeşim.
İsimlere yarılıyorum şu an.
Şimdilik e, alabileceğimiz şeyler var mı? Yeni güne geçmeden önce ona bakalım bir. iki yüz dolarımız var. Şu alt kısmını da falan doldurmayı düşünüyorum çünkü. Eklesem on üç dolar diyor. yirmi yedi. iki tane toz şeker, üç tane toz şeker. iki tane yağ alalım. iki kutu. Mısır gevreği alak.
Faturalara da para ayırdı bu arada. Fazla zorlamayalım.
Tamam. Mobilya falan alınabiliyormuş lan.